Purvi! Purvi dur, beni dinle. Beni dinle Purvi. Ne yapıyorsun? İnatçılık etme, böyle gidemezsin. Yapma bunu. Sen Juhi ve Manas olmadan nasıl yaşarım ben? Bak ben her acıya katlanırım ama Juhi ve Manas olmadan yaşayamam. Yapma bunu.
Çocukları kullanmaya kalkma Virendra. Bu çocuklar bugüne kadar hep yalnızdı. Baba sevgisi nedir hiç bilemediler. Sakshi seni terk eder etmez onlara sırt çevirdin. Bunca yıl yaptığın ne var ki bu saatten sonra onlar için yapacağını söylüyorsun? Bu çocuklar sensiz mutlu olmayı öğrendi. Gelecekte de mutlu olmaya devam edecekler. Ayrıca senden uzak olmaları onlar için en iyisi. Kim bilir, belki Manas'ta büyüdüğünde eve parasını verip satın aldığı bir gelin getirir. O da senin gibi karısına köle muamelesi yapar. Herkesin önünde hakaret eder, senin gibi istediği zaman cezalandırır. Günü geldiğinde ikisi de Nandini ve Veer gibi seni terk edecek. Şimdi sana tüm kalbimle yalvarıyorum. Bize izin ver de gidelim. Çocuklar için endişelenmene gerek yok. Onlara iyi bakacağız.
Bensiz yapamayacağın kısmına gelince, benim senden öğrenebildiğim tek bir şey oldu Virendra. Bir ilişki sadece sevgiyle yürümez. Karşılıklı güven ve saygı olmadan asla bir yere varamaz. Ama ne yazık ki bizim ilişkimizde bu asla olmadı. Ben bu eve gelin geldiğimden beri avcıdan başka hiçbir şey görmedim. Hiçbir suçum günahım olmadığı zamanlar bile beni azarladın. Bir hayvan gibi aç köpeklerin önüne attın. Karakterimi sorguladın, bana yalancı dedin. Hırsızlık yapmakla suçladın, onurumla oynadın. Ben iyi bir eş, iyi bir anne, iyi bir gelin olmak için elimden gelen her şeyi yaptığım halde sen hep beni suçlamayı seçtin, beni aşağıladın Virendra. Ara ve Nandi için bile beni suçladın. Ağzına geleni söyledin. Biliyorum sana karşı gelip onların evlenmelerini sağlamak için her şeyi yaptım. Ama benim tek amacım aileni birleştirmek, dört çocuğunu bir araya getirebilmekti. Ben sadece siz mutlu olun istedim. Bütün bunları bu yüzden yaptım Virendra ama sen hiçbirini görmedin, görmek istemedin. Peki karşılığı ne oldu? Beni aileni dağıtmakla suçladın. Aranıza nifak soktuğumu söyledin. Bununla yetinmedin. Beni yetersiz bir kadın olmakla suçladın. Ben olmasaydım çok daha iyi bir hayatın olacağını söyledin. Virendra, bugüne kadar bana söylediğin her şeyi tek tek hatırlıyorum ben. Maruz kaldığım bütün o sözlerin beni nasıl kırdığını bilmiyorsun. O gün biliyorum ki ben sana olan bütün sevgimi kaybettim ve saygımı. O sevgi ve saygı bir daha asla oluşmayacak. Şimdi lütfen izin ver gideyim. Artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz.
Juhi, Manas, hadi siz bir şey söyleyin. Bunu yapmasın. Bir yere gitmesin. Hadi söyleyin ona. Biz bir aileyiz. Birimiz olmadan hepimiz bir hiçiz. Bunu anlaması gerek. Siz söyleyin ona.
Gerek yok baba. Biz ailemiz birleşsin istemiyoruz. Biz sadece onunla olmak istiyoruz. Çünkü o bize her zaman iyiliği, doğru yoldan ayrılmamayı öğretti. Biz de bu yüzden onunla gitmek istiyoruz. Bundan sonra hayatımızda o olacak. Biz artık onunla kalacağız baba.
Evet baba, o burada yokken sen bizimle hiç ilgilenmedin.
Evet baba, biliyorum. Biz daha çok küçüğüz. Ama sana niçin bu kadar kırgın olduğunu anlıyoruz. Bu bizim için de çok zor bir dönemdi. Biz de bu altı ay boyunca her gün onu düşündük. Manas'la beraber sabahlara kadar uyumadık.
Evet.
Biz de sana çok kırgınız baba. O yüzden onunla beraber gitmek istiyoruz. Çünkü o mutlu olmayı hak ediyor.
Evet canım.
Alo. Prakashi, seni arayıp güzel haberi vermek istedim. Her şey yolunda canım.
Tamam olan ne? Neden bahsediyorsun?
Daksh ve Dani'nin düğün hazırlığı için her şey yolunda. Delhi'ye gelir gelmez onları doğruca Sebastian Otel'e getirdim. Çünkü eve gidersem Virendra'nın bizi orada bekliyor olma ihtimalinden, bize sorun çıkarmasından korkmuştum. Ayrıca Dani'nin hafızasının yerine gelmesine sebep olabilirdi. Bu ihtimali göze alamazdım. O yüzden doğrudan otele gelmeyi tercih ettim. Ve burada bütün hazırlıklar tamam. Daksh ve Dani birazdan evlenmiş olacaklar. Virendra Dani'nin hayatından sonsuza dek çıkmış olacak. Sana tavsiyem, Daksh'ın düğününe tanıklık etmek istiyorsan sen de buraya Sebastian Otel'e gel.
Tamam. Anladım. Orada olurum. Görüşürüz.
Anne, bu beklediğimizin tam tersi değil mi?
Hı.
Ben bir şey anlamadım. Orada tamamen farklı bir durum var.
Canım, çocukları alıp nereye gidiyorsun? Daksh, çocuklarla nereye gidebilir ki bu?
Purvi, böyle gitme canım. İnat etme artık. Sen bilmiyorsun ama bugüne kadar sabırsızlıkla hafızanın yerine gelmesini bekledim ben. Bu artık olduğuna göre evimize dönelim. Orada her şeyi konuşuruz, bir yolunu buluruz. Gel eve gidelim. Hadi siz de bir şey söyleyin. Bu altı ay sensiz ne kadar acı çektiğimi bilmiyorsun Purvi. Gel evimize dönelim. Hadi gel.
Buna çok sevindim Purvi. Sonunda hafızanı geri kazandın. Her şey yoluna girdi. Hadi gel evimize geri dönelim. Herkes orada merakla seni bekliyor. Bu onları çok mutlu edecek. Sevgili Purvi geri döndü sonunda. Geçen defa öyle çekip gittiğinde hepimiz gerçekten çok korkmuştuk. Virendra'nın ne halde olduğunu bilmiyorsun. Zavallı sanki hayatından bezmişti. Lütfen canım. Yapma bunu bize, olur mu? Çocukları alıp gitme böyle. Zavallı Virendra bunu asla kaldıramaz. Hadi kızım gel. Evimize geri dönelim ha. Gel Purvi.
Bana Purvi deme. Sizin için hep bir köleydim ben.
Benimle oynamayı bırakın artık. Beni düşünüyormuş gibi davranmaktan vazgeçin. Ben her şeyi hatırlıyorum. Bana kızım dedin. Kızın kabul ettiğin birine bunu nasıl yapabildin? Beni Virendra'dan ayırabilmek için elinden gelen her şeyi yaptın. Beni ona kötü göstermek için her yolu denedin. Herkesin önünde beni aşağıladın. Her fırsatta beni küçük düşürmeye kalktın. Benden öyle nefret ediyordun ki zehirli tatlı vererek beni öldürmeye bile çalıştın. O kadar çok alçaldın ki Vibhav'ın ölümü için bile benden intikam almaya kalktın. Tabii bunların hiçbiri işe yaramayınca, beni evden göndermeyi başaramayınca da beş yıl hapislerde tuttuğun Sakshi'yi eve geri getirdin. Böylece beni Virendra'nın ve herkesin hayatından çıkaracağını düşündün. Benden sonsuza dek kurtulacaktın. O yüzden umrundaymışım gibi davranma. Bu bir şey değiştirmeyecek.
Purvi, sen annemin sorusuna cevap ver. Çocukları alıp nereye gittiğini sanıyorsun? Söylesene. Kalacak bir yerin var mı ki senin? Onları nerede yatıracaksın? Neyle geçineceksin? Çocuklarımıza nasıl bakacağını bize de söyler misin lütfen?
Anjali yenge, bunu dert etmene gerek yok. Aksine buna sevinmen gerekir. Çocuklar sana yük olmayacak. Onlara artık sen bakmayacaksın. Ben çocuklar için ne gerekiyorsa yaparım. Onlara çok iyi bakarım. Benimle her zaman güvende ve mutlu olacaklar.
Purvi, gitmeyi bu kadar çok istiyorsan tamam. Kimse seni durdurmayacak. Ama bir dost olarak söyleyeceğim tek şey, vakit çok geç oldu. Bu saatte çocukları alıp gitmenin iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Kimse size engel olmayacak, sorun çıkarmayacak. Ama sana tavsiyem bu gece otelde kalman. Ben sadece güvende olmanı istiyorum. Hepsi bu. Bu kadarını yaparsın sanırım.
Daksh kesinlikle doğru söylüyor. Ve eh, bugün herkes için zor bir gündü. Çok şey yaşandı ve herkes çok üzgün. Hepimiz yorgun düştük. Sen de yorulmuş olmalısın. Çocuklar, onlar da yorgun düşmüşlerdir. İkisi için de uyku saati. Bu saatte gidecek olursan güvende olmazlar. Beni dinlesen, siz gidin ve dinlenin. Ben de size su getireyim. Biraz dinlenin, tamam mı? Ne dersin ha?
Evet, ben de çok susadım.
Tamam, ben hepinize su getiririm. Hadi gidin dinlenin. Sabah yola çıkarsınız ha?
Çekilin, yol verin lütfen. Teşekkür ederim. Al canım.
Ben de su içmek istiyorum.
Purvi dinle. Dinle beni canım. Purvi dur dinle. Beni dinlemen gerek.
Baba buraya gel çabuk, ona yardım et.
Neyin var Purvi? Purvi! Purvi! Hey Purvi uyan. Ne oldu? Uyan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.